Ah tanrım, bu çok lezzetli. Dayanabileceğimi sanmıyorum.
Süper lezzetli.
Harika. Biliyor musun? Mucize Dağı'ndan çok uzak değiliz. Düşünüyordum da belki yola çıksak iyi olacak.
Boş bir mideyle yola çıkmamızın sağlıklı düşünmemize yardımcı olmayacağını söyleyebilirim çocuklar.
Sana kesinlikle katılıyorum kardeşim. Hadi biraz daha karpuz bulalım. Hey, bu da ne böyle? He?
Hey!
Aa!
Aa, iyi, iyi. Bu da ne demek oluyor he?
Küçük bir çocuksun diye bir cezadan kurtulacağını mı sanıyorsun?
Evet, senden büyükleri bu şekilde sinir etmeyi bırakman gerek.
Benden büyük olduğunuz kesin ahbap. Ama başkasına ait karpuzları çalmanız hiç doğru değil.
Bu ne cüret? He?
Karpuz çalmanın affı yoktur, tamam mı?
Saygı göstermeyi öğrenmelisin evlat. Al sana. Ah, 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 ah.
Ya! Ya!
Oh, aman tanrım.
Şimdi saldırma sırası bende.
Ah, ah, oh.
Oo, küçük bir çocuk için çok yeteneklisin.
Pekala, sıra kimde, öne çıksın bakalım.
Ben değilim. Ben en arkadayım.
<laughs> Dinle evlat. Özür dileriz. Senin karpuzlarını çaldık ve ömür boyu suçluluk duyacağız, tamam mı?
Oh, bu çocuk çok sert.
Çok iyiydin Geiger.
Baba.
Bu kesinlikle temiz bir zaferdi.
Ve bu da benim zaferimin kanıtı.
Hı? Ne?
Dövüşü kaybettin. Bu yüzden kılıcını kazanana vermek zorundasın. Ormanın bu kesiminde kazananla kaybeden arasındaki kural budur.
Ama bir konuda yanılıyorsun dostum. O bir kılıç değil, bir balta o.
Ne kadar ilginç bir kural. Aa, lütfen bizi
Ha?
Ha?
affedin.
Ne dedin?
Hemen yere yatın ve onlardan af dileyin.
Aa.
Çok güçlü ve yetenekli bir oğlunuz olduğu için soylu efendim. Size son derece yetenekli bir silahşörü takdim edeceğim.
Babam bizim köyün en büyük silahşörüdür hanımefendi.
Aa, demek haklıymışım. Sizin gibi soylu bir silahşörden bir iyilik isteyebilir miyim diye soracaktım.
Bir iyilik mi?
Bu ne olabilir?
Oo, evet. İşte geldik çocuklar. Mucize Dağı hemen önümüzde duruyor bakın.
Evet, sonunda Mucize Dağı'na geldik.
Nihayet Mucize Dağı'na geldik. Bu benim düşündüğümden çok farklı.
Evet, neden biraz dinlenmiyoruz?
Aa, hadi Amy. Birkaç dakika sonra ormandan çıkmış olacağız zaten.
Evet ama ben yine de yorgunum.
Ha? Kim o?
Ha?
Hı?
Onları bulduk.
Onları bulduk.
Nihayet.
Nihayet.
İmdat!
Çocuklar bu taraftan.
Neler oluyor?
Ha?
Al bakalım. Bu bir düello.
Hero ne yazıyor? Bu ne tür bir düello söyler misin lütfen?
Teke tek dövüş mü?
Kılıcı o haydutlara kaptırdığımız için gerçekten çok üzgünüm. Bunun bir maliyeti olacak, öyle değil mi? Sanırım bugünlerde hiç kimseye güvenilmiyor.
Ve o çocuğun o kılıçla yapacağı tek şey kötülük olacak soylu efendim.
Aa, evet, oyunu ona göre oynamamız gerek efendim.
Bizim korumamız altındasınız. Endişe etmenize gerek yok. Geiger değerli kılıcınızı geri almanızı sağlayacaktır.
Ne? Onunla siz dövüşmeyecek misiniz Soylu efendim?
Onun bir çocuk olduğunu söylemedim mi?
Aa, evet öyle ama...
Öyleyse onunla dövüşmek doğru olmaz.
Merak etmeyin, ben bu işi halledebilirim.
Şey, tamam öyle diyorsanız.
Mucize Dağı'na çok az kaldı ve zamanımızı böyle bir saçmalık için harcamamız kesinlikle inanılmaz.
Sanırım haklısın dostum. Öte yandan bu düelloyu geri çeviremezdim çünkü bu bir onur meselesi artık.
Evet, onun adı korkak tavşan değil, tamam mı?
Tüm hatalarına rağmen Hero çok yürekli biri. Hakkını vermem gerekir.
Onlar.
Saklanalım.
Nereye gidiyorsunuz?
Araya girmek istemiyoruz. Bu yüzden uzaktan izleyeceğiz.
Düellocular burada.
Rakibimin kim olduğunu öğrenebilir miyim lütfen?
O benim efendim.
Vay canına, ne yakışıklı bir çocuk.
Demek bana meydan okuyorsun öyle mi? Kendinden çok emin olmalısın.
Sanırım başka türlü olamazdı.
Pekala. İşte savaş silahlarınız. Rakip yere düştüğünde dövüş bitmiş demektir. Kaplan meydanında dövüşeceksiniz. Burada dövüşmenizi istemiyorum. Anlaşıldı mı bakalım?
Hı hı. Kesinlikle. Ya. Ya.
Dediğim gibi kurallara uyulsun.
Yeniden düello yapmak harika bir şey. İnsan su altında her gün düello yapamıyor. Ya ya.
Su altında mı? Küçük adam söylesene, General Tagu'yu tanıyor musun acaba?
Hı? Kendisini çok iyi tanırım efendim çünkü o benim babamdır.
Ne dedin? Sen Büyük Tagu'nun oğlu musun?
Babamı tanıyor musunuz Soylu efendim?
Kahramanlar dünyasında senin babanı tanımayan bir tek kişi bile bulamazsın.
Hey, onur duydum. Babam çok özel biridir ama sizin meşhur olduğunuzu bilmiyordum.
Hero, baban yaşayan bir kahraman. Harika değil mi?
Evet.
General Tago'nun oğlunun bir kılıç çaldığına inanmakta zorlanıyorum.
Sen hazırsan ben de hazırım.
Ha? Aa, evet. Geiger, umarım General Tago'nun oğlunun çok iyi yetişmiş bir silahşör olduğunun farkındasındır oğlum.
Evet baba.
O küçük sıçanın oğlunun dünyaca tanınmış bir dövüşçü olduğunu bilmiyordum.
Benimkine karşı kullanacağın kılıcı görmek isterim.
Kılıç sunum töreni başladı.
İşte kılıcım bu. Saf zümrütten bir kılıç.
Vay canına, saf zümrütten mi? Bu da benim her zamanki kılıcım.
Hey!
Tamam. Kılıcını gerçekten bana vermek istiyorsan yapabileceğim bir şey yok.
Kılıcını koleksiyonuma katmaktan mutluluk duyacağım. Baba?
Söyle efendim. Mm-mm.
Pekala, derhal başlayın.
Dövüş meydanlarına dönmek harika bir duygu.
Küçük Kaygır, lütfen kazan.
Hadi en iyi vuruşunu yap, beni etkile.
Hey! Ya!
Ya! Bir acemi için hiç fena değil. Ha? Hey, burada neler oluyor?
Aa!
Bu inanılmaz bir şey.
Yaşasın!
Harika!
Kaybettin değil mi?
Dikkatim dağıldı.
Ama neden?
Geiger yüzünden.
Bu dövüş berabere bitti.
Oh, hayır.
Hayır.
En kritik anda kahraman elini geri çekti. Bu yüzden dövüş berabere bitti. Pekala Geiger. Sanırım bu kurala bir itirazın yok.
Elbette baba.
Sahi mi? Bunun kurallarda olduğuna emin misin?
Aha. Bir an için gerçekten dikkatim dağıldı Hero. Bu zaferi asla kabul edemem. Bu haksızlık olur.
Hey, dur bakalım evlat. Burada neler oluyor?
Yine mi onlar?
Adil bir şekilde dövüşü kazanan kendi oğlunuzun zaferini nasıl inkar edersiniz efendim? Tanrı aşkına neler oluyor söyler misiniz?
Sizi bu küçük partiye kim davet etti?
Seni küçük sıçan. Artık pes et. Dövüşü kaybettin. Bu yüzden mercan kılıcını ona vermek zorundasın. Bu dövüşün berabere bittiği asla söylenemez.
İtiraz reddedildi.
Ama neden? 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 Bu çok mantıksız bir şey.
Olmaz
Oh!
Nedenini hala anlayamadım.
Çünkü küçük hanım, bu kılıç hiçbir zaman sizin olmadı.
Mercan kılıcının kendisine ait olduğunu mu söyledi?
Bu kılıç sadece Sualtı Krallığı'na ve General Tagu'ya aittir ve siz üçünüz deniz yaratığı değilsiniz.
Yine şu eski numara öyle mi?
Biz masumuz
Biz bir şey bilmiyoruz ki.
Kılıç senindir Hero.
ama.
Aa, cezanızı çekeceksiniz.
Ah,
Hadi.
Kaçalım, kaçın, kaçalım.
Au.
ah!
Ay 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 ay.
Size gerçekten minnettarız efendim.
Yani onlar sizden Hero'nun kılıcını almanızı mı istedi?
Hmm. Evet, çok üzgünüm. Öte yandan oğlumla General Tagu'nun oğlunun dövüşünü görmek için muhteşem bir fırsat olduğunu söylemeliyim.
Hero?
Hmm, şimdi problemin ne olduğunu anladım.
Hero.
Evet Geiger.
Yarın benimle yeni bir düelloya ne dersin? İtiraf etmeliyim ki bu benim için onurdur.
Ciddi misin?
Eğer dikkatin dağılmasaydı bu düelloyu adil bir şekilde kazanabilirdim dostum.
Kılıçlarımız bizde kalacak mı?
Elbette.
Tamam. Eğer bu düellodan kaçarsam babamın adına leke sürmüş olurum, öyle değil mi? Çünkü bu işi bitirmeliyiz.
Ha?
Aa.
Ha? Ha?
Oh.
Ne?
Aa.
Hmm, bu kaba adamlar etraftayken bir hanımefendi güzellik uykusuna nasıl yatabilir?
Hmm.
Bir hayalet!
Nereye gidiyorsun?
Ah, şu çalılığa kadar gidip gelecektim.
Kendinizden utanmanız gerekir. Böyle bir zamanda nasıl uyuyabilirsiniz?
Sanırım bu sefer sen haklısın patron.
Yeni planından bize de söz edecek misin patron? Aşırı zekice değilse anlayabilirim.
Sizin mazeretlerinizden öyle bıktım ki çığlık atabilirim ve atacağım.
Aa.
Aa, eh, dinle patron, İyi haberlerimiz var.
Aa! Hadi söyle.
Mercan kılıcı yarın bizim elimizde olacak.
Bana doğruyu mu söylüyorsun?
Evet patron, bu yüzden lütfen bir gün daha sabret.
Bunu daha kaç kez söyleyeceksin?
Aa, aa, aa,
Ay ay ay. Ay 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 ay.
aa.
Oh. Bu sefer mutlaka başarın. Bu sefer mutlaka başarın!
Bu bana iyi bir plan gibi geldi kardeşim.
Evet, oğlunu rehin almayı başarırsak babası isteklerimizi kabul edecektir.
Evet ama o çok güçlü bir çocuk. Onu yenip rehin almayı nasıl başaracağız acaba?
Hmm, bununla bakın çocuklar. Bu bir uyku hapı. Özellikle kaplanlar için üretildi. Bu hapı alan her kaplan sabaha dek kesintisiz uykuya dalar.
Bu gerçekten çok zekice bir plan kardeşim.
Ha? Ah.
Hmm.
İşte gece ilacım baba.
Ah, teşekkür ederim Geiger. Ben de ilacımı rica edecektim. Belki sonra bir tane daha alırım.
Ha?
Şimdi gidiyorum baba. İyi geceler.
İyi geceler Geiger. İyi uykular.
Kardeşim şimdi ne yapacağız?
Ah, bilmiyorum. Başka hapımız yok.
Efendimiz.
Efendim,
neredesiniz?
Efendim.
Efendimiz.
Baba, neredesin?
Bir mesaj aldık Geiger.
Ne mesajı Tommy, hemen söyle.
Bu mesajı babanın yatak odasında bulduk.
Sevgili Prens Geiger, babanı rehin aldık. Eğer dediklerimizi yaparsan babanı sağ salim teslim ederiz. Sadece Hero'yu yen. Kılıcı al ve bize getir. İmza Hui ve sersem yardımcıları.
Babamı rehin almışlar. Buna inanamıyorum.
Belki. Ama bir tek şey kesin. Babanız şu an kayıp.
Bu işten yakanızı kurtaracağınızı sanmıyorsunuz ya.
Belki kurtarırız. Belki kurtaramayız. Ama bu arada çeneni kapasan iyi olur ihtiyar bunak.
Sence bu gerçekten işe yarayacak mı?
Şimdilik tek yapabileceğimiz pozitif düşünmek canım. Oğlu dövüşü kazanıp babasını kurtarmalı.
Çok doğru.
Geiger, baban nerede?
Kim hakemlik için gönüllü olacak?
Ben olurum Geiger.
Seni uyarıyorum Hero. Mercan kılıcını almak zorundayım. Bu yüzden şans vermeyeceğim.
Ah, zaten istememiştim. Kim olduğunu biliyorum. Yani artık dikkatim dağılmayacak, anladın mı?
Kim olduğunu biliyorum da ne demek oluyordu içi?
Bilmiyorum.
Düello başlasın.
Ya! A, ya! Hadi! Haya!
Umarım uzun sürmez çünkü çok yorgunum. Ah, sanırım bunun sebebi sabaha dek uyuyamamam.
Evet, ben de. Oo, ah, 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 ah. Biri plaka numarasını alsın. Ah, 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 ah,
Ah! Ah, ah, ah,
Kardeşim, kardeşim. Düello başladı.
ah, ah, özür dilerim, özür dilerim.
Ay, ay. Au.
Hmm.
Ah, ah,
Oh, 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 oh.
İşte bir şey unuttunuz.
Ha. Ha? Oy. Oh.
ah, ah.
Ha? Ah.
E, ya! Ya! Ha, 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 ha. Ya! E, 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 ya!
Neredeydiniz Soylu Efendimiz?
Baba.
Dikkatini düelloya ver Geiger.
Evet, dikkatini topla. Ben de senin gibi bir zaferi kabul edemem, tamam mı?
Tamam.
Ya! E, a!
İşini bitir Hero.
Ay! Ya!
Hayır. Temas yok.
Ay! Ya! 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 Ha! Ah! Ah! I, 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 Ya! Ha! Eh. A! A!
Temas, temas. Hero kazandı.
İşte bu harika, evet.
<laughs>
Hero kazandı.
Evet öyle.
Çok cesur bir çocuksun.
Babama bir kıza karşı yenildiğimi söyleyemezdim.
Ne demek bir kız? Hangi kız?
Elbette Geiger.
Hı?
Ha? Yani Geiger başından beri bir kız mıydı?
Evet, bir kız karşısında kaybetseydim babam çok üzülürdü.
Baban mı dedin? Bir kız yerine bir oğlanla mı düello yapmayı yeğlerdin?
Hey, neden bu kadar öfkelendin ki?
Kız bile olsa şu anda bir kız gibi göründüğünü pek söyleyemem. Hı?
Üstelik bunun ne önemi var ki?
Evet, bir oğlan ya da bir babun olmanın hiçbir önemi yok. Önemli olan senin birinci sınıf bir silahşör olmandır. Biliyorsun bunu.
Sen gerçekten ciddi misin?
Ciddi olduğuma inanmalısın.
Hmm. Seninle gurur duyuyorum kızım. Umarım eğitimine devam edersin. Her geçen gün biraz daha iyi dövüşüyorsun canım.
Teşekkür ederim baba.
Geiger küçüklüğünden beri kılıçlarla yakından ilgiliydi. Ona karşı gelemedim. Bu yüzden kendi haline bıraktım. Belki de budalanın tekiyim. Onu bir oğlan gibi yetiştirmek istememiştim ama asla elbise giymedi. Bebeklerle oynamadı ya da diğer kızlarla evcilik oynamadı. Tek istediği dövüşmekti.
Baba, neredeyse gerçekten oğlan olduğumu söyleyeceksin ki lütfen bunu yapma.
Sana bir haberim var Geiger. Bir kız olmanın pek çok avantajlı yanı vardır.
Benim için değil Amy. Bu halimden son derece memnunum.
Hmm, ne derler bilirsiniz. Beşikte öğrendiğim mezara dek gidermiş.
Evet, öğrendiklerini unutup normal bir kız olması imkansız. Ben bile artık onu kendi oğlum gibi görmeye başladım.
Beni bir kız gibi değil de bir oğlan gibi yetiştirdiği için babama minnettarım. Ondan daha iyi bir silahşör olma hayalimi gerçekleştirene dek eğitimime devam edeceğim çocuklar. Yani senden de iyi olacağım. Umarım bunu fark edersin.
Çok iyi bir dövüşçü olacağın kesin Geiger.
Evet öyle.
Bir gün gerçek bir şampiyon olacaksın.
Teşekkür ederim. Evet, kaybettiğime göre bu artık senin.
Eve dönerken uğrayacağım. Bir düello daha yaparsak kazanacağını hissediyorum artık.
Pekala. Senin için iyi bir rakip olmaya çalışacağım.
Hey, zaten öylesin. Bunu itiraf etmem gerekiyor.
Seni bekleyeceğim.
Ah. Hmm. Ay, ay, o, o, ah, ah,
Uzun bir yolculuğun ardından Mucize Dağı artık tam önlerindeydi.
ah.
Ama bildiğimiz gibi Amy, Hero'ya ciğeri konusunda en başından beri yalan söylemişti. Bu sefer yalanını nasıl saklayacaktı? Bu konuda herhangi bir fikri olan var mıydı? Sualtı kralını tedavi edecek iksiri bulabilecekler miydi? Evet, bunu gelecek bölümde öğrenebiliriz.